Buraya karşı bakmamışlar ya.
Ya benim de laptopum onda. Fanı ısınıyor muhabbeti yaptım ya.
Ee, ya bizimki de şey şöyle açıp kapanıyor. Gel yeni aldık daha yeni bitti şeyi. Açarken kapalı kapanıyor şöyle.
Garantisi mi?
Karası yeni bitti. Şey Karabük'te verdik.
Hah, bu oyun. Tamam. Bu oyun çok zevkliydi ya. Şimdi amaç neydi? Ha, bunları patlatmak galiba. Ya da şu boşluklarını hatırlamıyorum ki tam. Şunlardan bir şeyler çıkıyordu. Tek bomba. Heh. Siktir, yanlış düğmeye bastık. Almaya basacağımızı. Bu oyun çok zevkliydi ya, hatırlıyorum bunu.
Ne ondan dışarı çıkamıyor da.
Ah, kendimi sıkıştırdım. <laughs> Gel.
Sen de patlattın.
Yani kendimi patlattım. Bunun aha üç bomba. Aha gene kendimi patlattım ama geçtim mi? Bunları mı öldürüyorduk? Geçtik. Hatırlamaya çalışıyorum ben de. Evet, bu oyun zevkliydi.
Ne yapıyor? Yarınki nere?
Bilmiyorum ki. Yazmıyor memleket. Ha, şuradan şunlara yol açıyoruz. Ta hatırlıyorum. Bak şimdi. Şunları alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bombamız iki oldu. Şu hız. Tamam, çok güzel. Al bunu da al. Hızlandık. Şunlara dokunmuyoruz. Kendimizi de patlatmıyoruz. Aha. Tamam, yavaş yavaş hatırlıyorum. Tuş jeton bitti.
Ha, o tamam da orada ne oluyor mesela? Ne yapmaya çalışıyor?
Şunların hepsini patlatıyorsun. Onlara dokunma.
Sen hangisisin?
Şu ortada sik gibi.
Evet tamam bunlar ne şu yukarı gidiyor?
Tamam, şimdi uyandım.
Hayvan gibi.
Ah, kendini sıkıştırmayacaksın. Bak.
E, peşinden geliyor.
Tamam işte o her sana dokundu mu sen ölüyorsun. Şunları
Ha,
şunları patlatıyorsun ama kendini patlatmıyorsun.
anladım şimdi. Senin elinde bomba var mı?
Bir de belli bir saniyesi var bak. Ananı sikeyim diye bak amma hızlı. Şu ben koydum.
Buraya bomba çıktı bir tane.
Bu, şunları evet ben hatırlıyorum.
E, sen mi koydun?
Hatırladıkça
E, bombayı boşa patlatıyorlar.
ben koyuyorum işte şunlar patlasın diye. Bak şimdi şunu bak şimdi şu şuraya geçsin.
Ha, puan topluyor.
Hop. Tüh. Bombayı koyamadan.
Ha, sen öldürdün.
Ha, kendim de sıkıştırdım. Aa, bir de şöyle vardı. Bak. Canın gittiği zaman, yeni canla geldiği zaman kendini patlatıyordun. Kendine beraber bombayı maksimum patlatabiliyordun.
Ha,
Böyle çuf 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 ateş ede ede gidiyor. Bak şu da gitti. Tamam, şu mavilerden ödü şeyler çıkıyor. Canlar.
ha,
Ya bu tarafa dönmeyecektim işte.
bitti.
Jeton var. Heh, ipneye bak, aşağı kaçtı, oraya sıkıştırayım. Ha, bir tanesi bombanın boyunu uzatıyor.
Ha dur. Heh, geçtim.
Heh, gitti.
Şunu da alayım. Tüh, alamadım. Evet. Yavaş yavaş hatırlamaya başlıyorum.
Ha.
Bütün lüzumsuz işler bende. Şunu al. Buraya kaç. Buradan çıkanı al. Artık iki bomba koyabiliyorum. Şöyle şuraya saklan. Böyle saklan. Bu ikisi gitti.
Bu ne kaç?
Aa, bu saatli bomba. Bak onu. Bugün ayın on beşi mi?
on dört.
Ha, buna bir düğmeye basıyordun.
on dört.
Ha, onu da buldum. Saatli bombam var artık. Bu da saatli bomba. Şu mesafesini arttırıyor. Şu da bomba sayısını arttırıyor. Tamam. Şuna, şuraya ve şuraya koyuyorum. Aşağı kaçıyorum.
Ee, aşağı.
Buraya bunların yolunu açıyorum. Sonra bunların yolunu sikeceğim. Öldürdüm.
İyi de o bomba hemen patlıyor koydu ona.
İşte yok. üç beş saniye sonra patlıyor.
Biz de onunla gelmezse boşa patlamış olur işte, değil mi?
Tamam işte önce onların yolunu açıyorsun.
Ha.
Tüh, saatli bombam gitti. Şunları patlatıp şuradan çıkanları alıyorsun. Bak bu şimdi çıkar. Çıktı mı da ölür.
Ha.
Önce şunun yolunu açıyorsun.
Bomba sayısı var mı yoksa devamlı bomba mı var?
Şu şu bomba çık. Ananı sikeyim lan. İyi, ha, ilk bombayı hesaplamadım.
Kendi patlattı.
Ha, şey ilk bombanın zamanını bir, iki.
Ha.
Bir bomba patladı mı diğerlerini de patlatıyor.
Anladım.
Piç, bak ya amına ne mal gibi oynuyorum ya. Mal gibi oynuyorum. Allah'tan jeton çok. Evet, bu oyun zevkliydi. Hatırladım. Ananı sikeyim bak bu da yanlış. İlk bombanın saniyesinden hesaplamam lazım. Şöyle saklan. Ah aç. Öldü. Tamam. İlk atıyorum beş saniye falan bir süresi var. İlk bombayı koyduktan beş saniye sonra. Önce ilk bomba. Bir tek bomba koyabiliyorsun. Şunlar ananı sikerim. Ha, ölmedi. Şu çıkan şeyleri alıyorsun. İbneye bak gelmiyor. Aldıkça ödüllerin artıyor. Bu saatli bomba. Ha, kendimi sıkıştırdım. Öleceğim. Mal gibi oynuyorum ha.
Abi o sen o şeyle hareketini onlar her tarafa kaçıyor. Gidiyor.
İşte
Sen kaçacağım derken
çocukken kaçıyorduk bunları. Hani acayip dikkatli oyun.
level var mı bunda? Level.
Ha işte ananı sikeyim. Gene kendimi sıkıştırdım. Oynamıyorum lan da.
Şu bir, bir otuz, bir dört. O ne yazıyordu? Bir dört bir.
Bölüm bir dört.
Aa, kim galip?
Ben öldüm işte daha.